Selamun aleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün Hazreti Muhammed Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin size hayatını anlatacağım. Peygamber Efendimizin nerede doğduğu, ailesi, kaç yılında doğduğu, kaç yılında öldüğü, neler yaptığı, savaşları, bunların hepsinden bugün bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz bir beş yüz altmış dokuz veya beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğduğu düşünülüyor. Tabii biz bunu beş yüz yetmiş bir olarak her zaman bildik. Doğmadan önce babası Abdullah'ı altı yaşındayken annesi Amine'yi kaybetti. Daha sonra dedesi Abdülmuttalib'in himayesine girdi. Dedesinin vefatından sonra amcası Ebu Talib'in yanında yetişti. Küçük yaşlardan itibaren ticarete atıldı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Mekke'de yaşayan ve tupa, puta pardon çok pardon puta tapan insanlara karşı çıktı. Peygamber olmadan önce insanlar arasında güzel ahlakı, dürüstlüğü, adaletiyle tanınarak el emin, en emniyetli kişi sıfatını aldı. Bakın bunu peygamberlik yap, peygamberlik gelmeden önce, peygamber olmadan önce de ahlaklı, dürüst, adaletli bir insan olduğunu anlayabiliriz. Hani etrafından el emin, en emniyetli kişi sıfatını almış. yirmi beş yaşındayken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hatice ile evleniyor. Hazreti Hatice annemizden Kasım, Abdullah, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatma adında altı çocuğu oluyor. Kasım ve Abdullah küçük yaştayken vefat ediyor tabi. Ara sıra yanına ağzını alarak Nur Dağı'ndaki pardon çok özür dilerim. Ara sıra yanına azığını yani yiyeceklerini alarak Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında inzivaya çekilirdi. altı yüz on senesinde Ramazan ayının on yedinci günü İbn Sa'd yüz doksan dört, diğer bir rivayete göre yirmi yedinci günü Kurtubi yüz yirmi dört Hira mağarasında vahiy meleği Cebrail aleyhisselam geldi ve ona ilk vahiy oku emrini verdi. Böylece Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem kırk yaşında peygamberlik verilmiş oldu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebliğe en yakınlarından başladı. Ona ilk önce eşi Hazreti Hatice, sonra kızları iman etti. Ardından Hazreti Ali, daha sonra Zeyd bin Harise ve Hazreti Ebubekir iman etti. İnsanlar arasındaki eşitsizliği gideren, adaleti gözeten, İslam dini daha çok fakir insanlar ve köleler, köleler arasında kabul gördü. Müslümanların sayısı günden güne arttı.
İlk Müslümanlar Mekkeli putperestlerin hakaret, alay, eziyet, işkence ve boykot gibi kötü davır, tav-, tavır ve davranışlarına maruz kaldı. Müslümanlar Mekke'de oturamayacak hale geldikleri zaman Allah'ın izniyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabı altı yüz yirmi iki senesinde Mekke'den Medine'ye hicret etti. Hazreti Ebu Bekir, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yol arkadaşı oldu. Medineli Müslümanlar, Ensar, Mekkeli muhacirleri çok iyi karşıladılar. Ensar ile muhacirler kardeş ilan edildi. Böylece Medine İslam Devleti kuruldu. İslam Devleti'nin kurulmasıyla müşrikler Müslümanlara saldırmaya başladı. altı yüz yirmi dört yılında müşriklerle yapılan ilk savaş olan Bedir Savaşı'nı Müslümanlar kazandı. Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'nın intikamını almak için Medine üzerine yürüdüler. altı yüz yirmi beş yılında yapılan Uhud Savaşı'nda Peygamberimiz Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem görevlendirdiği okçuların yerini terk etmesiyle Hazreti Hamza ile birlikte yetmiş sahabe şehit oldu. İki taraf birbirine üstünlük kuramadığı için Mekkeli müşrikler büyük bir güç toplayarak tekrar Medine üzerine yürüdüler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu haber alınca Selman-ı Farisi'nin tavsiyesiyle Medine'nin etrafına hendekler kazdırdı. altı yüz yirmi yedi yılında yapılan Hendek Savaşı'nda müşrikler kayıplar vererek çekildiler. altı yüz yirmi sekiz yılında Müslümanlar hacca gitmeye karar verdiler. Bundan tedirgin olan Mekkeliler Müslümanlara izin vermek istemediler. altı yüz yirmi sekiz yılında imzalanan Hüdeybiye Antlaşması ile Mekkeli müşrikler Müslümanların varlığını resmen tanıdı. altı yüz yirmi sekiz yılında Müslümanlar Hayber'i fethetti. Hayber'in fethi ile Şam ticaret yolu Müslümanların eline geçti. Müslümanlar Bizans ile ilk kez altı yüz yirmi dokuz yılında Mute'de savaştılar. altı yüz otuz yılında Mekke'nin fethi gerçekleşti. Mekke'nin fethinden sonra Arap Yarımadası hızlı bir şekilde Müslümanların kontrolü altına girdi. Müslümanlar ve putperest Arap kabileleri arasında altı yüz otuz yılında gerçekleşen Huneyn Savaşı'nı Müslümanlar kazandı. Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem son seferi ise altı yüz otuz yılında Tebük'e oldu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem son kez Müslümanlarla beraber altı yüz otuz iki yılında hacca gitti ve buna Veda Haccı adı verildi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hacdaki veda hutbesinde yüz bin Müslümana hitap etti.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem altı yüz otuz iki yılında Medine'de vefat etti. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem kabri Medine'de Ravza-i Mutahhara'da bulunmaktadır. Alemlere rahmet olarak gönderilen son peygamber Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin ayrıntılı hayatını da bir sonraki videomda size anlatıyor olacağım.